Merhaba merhaba. Şimdi Golf'ün alt takımı istediğim gibi oldu. Coilover'ları montajladık. Ayarını yaptık. Onun dışında bazı değişmesi gereken alt takım parçalarını da değiştirdik yenilemek adına. Kauçuk içeren ne varsa değiştirdim genel anlamda. Onun dışında jant
60.
olarak Oz Ultraleggera düşünüyordum 17 inç 8.7 kilo civarında oldukları için. Ama bir başka çok sevdiğim modelden bulabildim. 18 inç König kilogram. 18 inç olmasına rağmen 8.3 kilo gibi muhteşem bir ağırlık değerine sahipler. Bu sayede hem daha güzel bir görüntü oldu hem daha hafif bir jant oldu. Çok iyi oldu onun denk gelmesi. Bulabileceğimi zannetmiyordum ama bulabildim. Yıllardır zaten Subaru'da 430 beygir market arabası Subaru'da kullandığımız jant modeli. Gayet de güzel bir jant. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir önceki videoda zaten onu göstermiştim sizlere. Yani özetle şu anda araba güçlenmeye hazır durumda. Güçlenmeden önce ne yapalım? Gidelim beraber mevcut durumdaki verilerini ölçelim. Jantlar ve süspansiyonlarla beraber yol tutuş ve frenleme ciddi anlamda iyileşti. Arabanın üzerinde gelen orijinal jantları, Volkswagen jantlar 11.7 kiloydu 17 inç olmasına rağmen. Çok ciddi ağır bir jant. Neden böyle bir şey kullanmışlar bilmiyorum. Muadil modellere bakarken işte Volkswagen modellerine de bakayım dedim, hangileri hafiftir falan diye. Birkaç tanesi dışında hepsi böyle çok ağır jantlar. Neden böyle bir şey yapıyor Volkswagen bilmiyorum ama hani Pretoria var hafif jant olarak, işte Cadiz var. Onun dışındakiler genellikle çok çok ağır jantlar. Hani Audi modellerinin de geneli ağır ama birkaç tane onlarda da hafif olan var. VAG grubunda genel olarak jantlar ağır anladığım kadarıyla. Neden böyle bir şey var bilmiyorum. Biz kendi adımıza, kendi aracımızda bu ağır janttan kurtulup hafif olana geçtik. Siz de böyle bir upgrade düşünürseniz eğer kendi aracınızın üzerinden çıkan jantın parça kodundan ağırlığını internette bulabilirsiniz. 17 inç için 9, 18 inç için de 10 kilo üzeri ağır kabul edilir genelde. Bunlar 18 inç ve 8.3 kilo, o yüzden bayağı hafifler. Bunlarla yola devam. Arabanın mevcut performansından bahsedeyim. Yani çok canlı değil. Hani bir sağlıksızlık belirtisi yok. 1.4 TSI 125'lik standart bir araçtan bahsediyorum şu anda. Hani jantlardan sonra birazcık daha böyle bir nefeslendi. İkinci viteste patinaj yapabilmeye başladı falan filan ama çok da mükemmel değil. Rahat mı? Rahat. Manevraları kolay yapıyor mu? Yapıyor tabii ki. Turbolu bir araba yani. Güzel hissettiriyor ama son güç olarak, sondaki böyle çekiş hissiyatı olarak çok bir şey var mı desen maalesef. Şimdi beraber stok halini ölçelim. 80-160 yapacağız Megane videosunda olduğu gibi. Şuradaki ilerideki düzlükte. Ondan sonra neler yapacağız beraber konuşuruz. Ondan sonra yapım aşamasını görürsünüz. Ondan sonra da arabanın geldiği son haliyle tekrar burada 80-160 yapmaya geliriz. Sabahın erken saati olduğu için zaten bu şuradaki düzlüğü kullanacağım. Buranın eğimi 0.1. Yani neredeyse eğimsiz. Orayı kullanıyorum o yüzden. Kayda başlayalım. Aa, yanlış yaptım, bir dakika. Hemen düzelteyim. Kayda başladım. Üçüncü vitesten basmaya başladım.
100.
80-160 kaydımızı aldık. Yol boştu. Kimseyi rahatsız etmeden testimizi bitirmiş olduk. Yavaşlayalım. Trafiğin akışına uymaya dönelim. Bakalım süre kaç, merak ettim. 20.40 süremiz 80-160 için. Yani beklenen bir süre. Bunun bayağı bir düşmesini bekliyorum şimdi yapılacak işlemlerle. 125 beygir için normal bir süre. Megane'dan da hatırlarsınız zaten. Onun bitmiş hali 17 küsürdü. Bu tabii ki daha da iyileşecek diye düşünüyorum. Yani buradan da şunu çıkarabiliriz. Megane'ın bitmiş hali bunu rahat rahat yiyordu yani. Zaten hissiyat da öyle. Biz şimdi neler yapacağız? Bir önceki nesil 140 beygirlik versiyonun turbosunun hibritli halini kullanacağız. Yani hem turboyu büyüteceğiz hem de hibrit bir turbo kullanacağız. Bu sayede çok fazla basınç açmaya gerek kalmadan yüksek bir flow elde edeceğiz. Ve yine bu sayede intercooler yok bu arabada biliyorsunuz. Aftercooler var, başka bir teknoloji. Onu çok ısıtmadan bayağı böyle ciğerli bir sonuç elde ederiz diye düşünüyorum. Onun yanında ne takılacak? Onun yanında MST filtre kiti gelecek. Onun yanında metanol kit gelecek. Onların da katkısı büyük olacak diye düşünüyorum. Şuraya da bir AFR saati koyacağız. Podumuz basılıyor 3D printer'da. Onları tek tek montajlayacağız. Sonra beraber yine sonuç haline bakarız. Yazılımı tabii ki halledeceğiz. Biraz custom bir setup olduğu için büyük ihtimalle yazılımı 2-3 seferde oturtacağız. Önce bir yaparız, çıkar log alırız, tekrar müdahale ederiz. Gereken tüm ayarları yaptıktan sonra böyle yıllarca sorunsuz şekilde kullanılabilecek bir seviyeye gelir. Gereken ölçümleri yaptık. Aklımdaki yapılacakları da paylaştım sizle. Şimdi yavaştan dükkana dönelim. Malzemelerimizi takmaya başlayalım. Sonra yazılım yapalım. Tekrar buraya çıkalım. Bakalım sonuç nasıl olmuş. Şimdi klima ventini söktüm. Sol taraftaki şoföre bakan taraf var ya. Onun standart flapleri bunlar. Bu da AFR için takacağımız. Bunun yüzeyini zımparalayıp boyamam lazım. Şimdi zımpara yapacağım. Burada sıcak suyumuz var. Ona bir zımparamızı bırakalım. Sonra da boyayacağım normal boyayla. İlk işlem olarak bunu aktarayım dedim. Hazır ortalık karışmadan AFR saatinin podunu hazır edeyim, takayım. Ondan sonra kablolamasını falan yaparız. Eski turbomuz sökülüyor bir yandan da. Bu şekilde podumuz hazır. AFR gözümün önünde dursun bakalım. Bu küçük olan çıkan, yerine gelen de bu. 140'lık versiyonun hibrit yapılmış hali.
Arada bayağı bir fark var. Bu çıkan egzoz contası, bu da yenisi. Hazır değiştirmişken şu kenarları yanmış biraz. Minik minik. Eskisini takmayalım dedim. Şimdi turbo ile beraber hazır her şeyi indiriyoruz. Her şeyi de yenilemek istedim sıvılar olarak da. Bu yağ deneyeceğim. Synthoil 540 Liqui Moly'nin. Bu serilerle beraber her arabaya uygun olacak şekilde tabi yağ modellerini de deniyorum. Isınma karakterlerini vesaire anlayayım diye daha detaylı bir şekilde. Bu aracımıza uygun 540 serisi Liqui Moly. Onu deneyeceğim. Bununla beraber de Ceratec deneyeceğim. Şanzıman yağı olarak DSG'lerle aynı yağ kullanıyor manuel Volkswagen'lerde DCTF. Bu DCTF'nin bir üst versiyonu var, High Torque. İşte pistte falan filan kullanıyoruz diye bu modeli bir deneyeyim istedim bu seferlik. Bu yağ filtremiz zaten standart. Bujilerimiz, madem her şeyi yapıyoruz, arabayı da biraz güçlendireceğiz. Bujileri yenilemek istedim. Fren rölü olarak RBF 700 daha önceden de kullanmıştım defalarca biliyorsunuz. Kullanılabilecek en iyi fren rölü şu anda bu. Antifrizimiz de Motul G13 Volkswagen'ler G13 antifriz tipini kullanıyor. Yeni nesil Volkswagen'ler. Biz de oradan devam ediyoruz Motul markasıyla. Turbomuz yerine yerleşti. Downpipe'ı da aşağıdan taktık. Bağlantısını yaptık. Şimdi AFR saati için sensörü çekeceğiz, tesisatını. İlerliyoruz. Bujiler değişti. Sıvılar değişiyor bir yandan. İndirmeden fren röle de değişiyor. RBF 700'de. Bakalım sökülüp takılma anlamında sona doğru geliyoruz. Bundan sonrası ayar gayar. Şimdi metanolün boruları geçirildi. Buradaki solenoidini taktık. Tesisat çekiliyor falan. O işte yavaş yavaş bitmek üzere. Filtre kitimizi zaten takmıştık. Şu TSI cover'ımızı da taktık. Bu da güzel bir görüntü oluyor. Burayı toparlıyor böyle. İyi oldu yani. Tüm sıvılar değişti vesaire. Devam. Şimdi metanolün de geçmesi için buradan bagajdan geliyor ya. Buradan böyle yavaş yavaş motora doğru gidiyor. Çalıştırdık. AFR'miz burada. Basınç göstergemiz burada. Sesini bir daha dinleyelim.
Ya. Evet, sen hiç şey yapmadıydın değil mi? Çıkarmadıydın.
Şifasını veriyoruz.
1,5 litre. 1,5 litre su koyacağız.
Birebir oranla %50 metanol, %50 su.
Atıyorum.
Tüm mekanik işlemler sonunda bir yandan yazılım da hazırladık. Son olarak da yazılım yükleniyor. Merhaba merhaba. Yapım aşaması kısmı biraz karmaşık oldu. Sebebi de şu: 8 saatte 100 beygir diye challenge yaptık dükkanda. Tüm setup'ı 8 saatte tamamlayıp yazılımı da tamamlayıp arabayı 220 beygir civarında yola çıkarmak için kendimize 8 saat vermiştik. Şimdi sıra testte. 8 saatte 100 beygir challenge yapınca ben biraz işin sökme takma vesaire kısmına da dahil olmak durumunda kaldım. O yüzden video çekmekte çok aktif olamadım. 8 saatte neler yaptık? Öncelikle turbomuz değişti. Turbomuz hangisi? 140 beygirlik versiyonun hibrit yapılmış hali. Yani hem turbomuz büyüdü hem hibrit bir turboya geçtik. Bu sayede turbo karakteristiğimiz bayağı bir iyi. Onun dışında downpipe yapıldı. Son susturucumuz iptal edildi. Bu sayede çok güzel bir egzoz akışına sahibiz. Sadece orta susturucu rezonatör olarak üzerinde arabanın. O da içeride bir titreşim vesaire olmamasını sağlıyor. Metanol kitimizi bağladık. 0.6 bar üzerindeki tüm basınçlarda metanol takviyemiz var. Arkadaki depoyu falan gördünüz zaten. Oradan kendisi çekiyor. Şuradaki solenoid vasıtasıyla basıncı algılayıp gerekli basınç geldiği anda kendisi metanol motora enjekte etmeye başlıyor. MST filtre kitimiz geldi. Ön taraftaki hava alığı açık bunlarda, Golf R gibi. O yüzden oradan çok serin, çok temiz bir hava girişi sağlamış olduk. O sayede arabamızın IAT yani Intake Air Temperature, yani emiş ısısı düşük şekilde bol miktarda hava almasını sağlamış olduk. 80-160 süremiz 20.40'tı. Bakalım şu an neye düşecek 80-160, beraberce ölçeceğiz. Megane hatırlayalım, 27 saniyede yapıyordu 80-160 stokken 17 saniyeye düşmüştü. Mükemmel bir gelişim göstermişti yapılan işlemlerle beraber. Bunun stok süresi 20.40'tı. Megane'ın yapılmış haline yakın ama Megane'ın yapılmış hali bunun stoğunu rahat rahat geçerdi tabi. Şimdi bakalım bu bitmiş haliyle kaç çıkaracak. Biraz trafik var, yine biraz boşluk bırakacağım kimseyi rahatsız etmemek adına. Ondan sonra 80-160'ı beraber ölçeceğiz. Tamamen tekrar hatırlatayım. Pompa benziniyle, etanol vesaire bir şey yok. Bu şekilde ölçeceğim. Bu sürenin daha da iyileşmesi için yakıt vesaire koyulabilir tabi. Ben onları koymayacağım. Sıfır düzlükte pompa benziniyle ölçeceğim. 3. vites 60'tan vesaire basacağım. Sona doğru bakalım süremiz ne olacak.
100.
He, ve 160. Yani bir mesafe bile gerekmiyor yani. <laughs> Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bakalım ne olmuş süremiz. Sonuç süremiz 10.65. 10.65 saniyede 80'den 160'a çıkabiliyoruz. Tamamen pompa benziniyle. Arka koltukları falan da göstereyim. Sökük falan da değil yani. Daha bunu sökeriz, etanol koyarız falan. 9.80'lere, 9.90'lara iner büyük ihtimalle. Mükemmel bir sonuç. Gerçekten yapılan her şeyin hakkıyla yerine oturduğunu gösteriyor bu sonuç. Beni de fazlasıyla mutlu etti. Zaten hızlanmasından anlamışsınızdır. Mesafe bile gerekmiyor. Yaklaşık bir 300 metrede falan 160 yapıyor yani. Baya baya giden bir hale geldi. 125 beygirlik. O fısırık versiyondan kurtulduk yani. Fısırık halden kurtulduk. Pompa benziniyle böyle bir sonuç gerçekten hoş. Şimdi biraz setup'la arabaya binmekten bahsedeyim. Mesela bu arabayı aldınız. Pistten sonra ilana koyacağım. Ben hani pistte güzel bir süre yaparız diye düşünüyorum. Süreden sonra ilana koyacağım. Ondan sonraki arabaya geçeceğiz. Onu da yapacağız bu şekilde. Tekrar piste çıkacağız vesaire. Bu zaten serinin amacı bu şekilde. Neler yapılabilir, hangi modele ne uygulamalar var, onları beraber görmeye çalışıyoruz. Ben de modellerin spesifik olarak özelliklerini öğreniyorum. Modellere neler yapılabilir vesaire diye. Ben de detaylı bilgiler elde ediyorum. Opsiyonları ile ilgili, donanımları ile ilgili. Bir yandan da size canlı yayınlarda tavsiye verirken hani daha detaylı bilerek tavsiye verebileyim diye benim de bu işime yarayacak. Sizin de şu işinize yarar. Buna benzer bir arabanız vardır. Ne yapabiliyorsunuz onu görüyorsunuz vesaire. Yine bu kapsamda bu arabayı da ilana koyacağım ve satacağım. Sattığım zaman alan arkadaşım bu arabayla ilgili yapması gereken mesela bir şey var mı? Metanol kullanmak istiyorsa metanolunu dolduracak. Onun dışında bu arabayla ilgili yapması gereken ekstra bir şey olmayacak. Normal bir TSI araç kullanırken nasıl kullanması gerekiyorsa o şekilde kullanmaya devam edecek. Yani nedir bu? Kaliteli bir yağ kullanması gerekecek. Stok da olsa, bu şekilde de olsa zaten bunu yapması gerekiyor. Bujilerini temiz ve sağlam tutacak. Kısa süre, kısa aralıklarda bujilerini değiştirmesini tavsiye edeceğiz. Normal TSI'larda da öyle. 30.000 kilometre civarında bujilerin değişmesi bence ideal. Ben yıllardır yapılı arabalara biniyorum. Bazısı Stage 3 oluyor, bazısı Stage 1 oluyor, soft oluyor, sadece yazılım oluyor. Bazısında böyle işte büyük turbolu vesaire oluyor. Ben her seferinde şunu amaçlıyorum. Bir kullanıcı bu arabayı aldıktan sonra yapacağı ekstra bir şey olmasın. Yani özellikle bu araba yapılı, şusuna dikkat edeceğiz, busuna dikkat edeceğiz durumunda kalmasın. Normal benzinini koyup binebilsin. Mesela bunda da metanolü bitirdin. Koymak istemiyorsan koymazsın. Araba hemen buradan kendisini ona göre ayarlıyor. Bu aracımda da tamamen bu geçerli. Sadece metanol koymak istersen arkada deposu var. Oraya koyabilirsin. Koyduğunda buradan 0.6 bar üzerinde basacak. Koymazsan da hiçbir sorun yok. Onun dışında az önce saydığım TSI kullanırken dikkat edilmesi gerekenler dışında hiçbir şey yok. Ben yine söyleyeyim, her zaman arabayı araba fonksiyonunu kaybetmeyecek kadar yükleme taraftarıyım. Yani ben bu arabayı alıp bir uzun yola gideceğim zaman bu arabanın setup'lı olmasıyla vesaire ilgili bir şeyle ilgilenmemem gerekiyor. Bu beni ilgilendirmemesi gerekiyor. Çünkü ben o an bu arabanın kullanıcısıyım. Bana göre, benim araba anlayışıma göre bu araba 500 beygir de olsa, 1000 beygir de olsa ben bu arabanın anahtarını çevirip uzun yola gidebilmeliyim. Ha, 70 tane arabam var. Mesela Yusuf abi 25-30 tane arabası oluyor adamın. Hani bir tane bu şekilde arabasının olmasında bir sakınca yok ama benim için şu seviyede, şu hayat durumumda benim için tüm arabalarımın sürekli binilebiliyor olması lazım. Kom'da da aynı mantıkla ilerliyorum. Bunlarda da aynı mantıkla ilerliyorum. Hani o yüzden bunda da alacak arkadaşın herhangi bir şey yapmasına gerek olmayacak. Normal bakımlarını yapıp yıllarca sorunsuz şekilde binebilecek. Bir şöyle müsait olursa Kom'la bunun rolü gelsin mi? Ben merak etmeye başladım çünkü baya yakın süreler çıkarıyorlar. Merak ettim, hani bu kadar büyük turbolu falan yüklü araba, öbürü de atmosferik ama kocaman motorlu. Bilmiyorum ikisinin arasında nasıl bir şey olur. Mesela Alfa Romeo Mito ile yarıştırmıştım Kom'u. Bayağı başa baş gitmişlerdi. Sonra Kom ayırıyordu. Bakalım bunda nasıl olacak? Ben bir yandan merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız eğer lütfen aşağı yorumlara yazın. Bir de şurada hazır yol boş yol tutuşuna bakalım. <laughs> Kafadan kayma falan gören oldum. Ben göremedim de. <laughs> Vag'ın da güzelliği işte böyle şeylere müsait. Hani hem parça bol böyle şeyler yapmaya hem de yapınca sonuç veriyor. Hemen böyle çok Japonlar gibi hemen sonuç veriyor. Gördüğünüz gibi virajın içerisinde gaz açarak kafadan kaymadan dönebilen bir hal aldı. Hem hafif jantın hem coilover'ların hem coilover'ların birazcık daha böyle geriye doğru ayarlanmasının vesaire hepsinin etkisi kümülatif olarak var. Hafif jantın en büyük etkilerinden biri, belki tahmin edemeyebilirsiniz bunu, frenlemede oldu. Gerçekten frenleme anlamında çok fark hissettiriyor. Yani ağır bir kütlenin momentumunu durdurmak yerine çok daha hafif bir kütlenin momentumunu durduruyor. Ki dönen malzeme de bu kütle farkları dönme hızına göre çarpanlarla ilerliyor. Ortalama 4 ile falan çarpılır mesela. Hani 12 kiloya 13 kiloya falan tekabül ediyor hafiflediğimiz jant başında kilogram olarak 4 ile çarptığımızda. Bu da ciddi bir fark demek. Yani iki jant durdurmak yerine tek jant durduruyor artık falan gibi düşünün freni. Gerçekten frenleme anlamında bayağı bir faydasını hissediyorum ben. Canlı olarak böyle her frene bastığımda hissediyorum. Öncesinde çok uzun kilometreler kullanmamış olmama rağmen o frenleme hissiyatı gerçekten güzel oldu. 312 mm frenlere çok kolay upgrade edebiliriz bunu. Sadece kaliper taşıyıcısı ve diskler değişiyor. Ama şu an ona da ihtiyaç yok. Hafif jantlarla beraber bu ihtiyaç tamamen ortadan kalktı. Yapılmak istenirse de 3-5 bin lira maliyetli biraz daha büyük frenler koyulabiliyor. Ben biraz hani işin ağırlık kısmında olduğum için o da biraz ağırlık ekleyecek. Şu anda bir ihtiyaç hissetmiyorum. Eğer hissedersem onu da yapabilirim. Sadece kaliper taşıyıcıları değişiyor dediğim gibi. Onun yanında da diskler değişiyor. Diskleriniz büyümüş oluyor. Astra'da da yapmıştık vaktinde, kendi Astra'mda. Mert Amut'un Astra'sında da yaptık yakın zamanda. Onu da 2CR Ankara Instagram sayfasından görebilirsiniz. Hani kaliper taşıyıcı değiştirme kolay bir upgrade.
Ama dediğim gibi ağırlık eklemeye şu anda ihtiyaç hissetmiyorum. Frenlemesi baya baya iyi. Pist videosu içerisinde frenleme kısımlarında siz de fark edersiniz diye düşünüyorum. Eğer vaktim, maddi imkanlarım ve sabrım yeterli olursa bu seriyi uzun yıllar devam ettirmeyi düşünüyorum. Hani araba aldım, yaptım. Upgrade'ler, düzeltmeler, bu arabada yaptığımız gibi arabanın kendi eksiklerini tamamlamalar vesaire. Hepsi bittikten sonra pist, sonra da arabayla vedalaşma. Uzun yıllar böyle bir seriye devam edebilirsem çok güzel bir benchmark oluşacak. Top Gear'ın vaktinde yaptığı böyle işte stickle beraber her arabayı pistte denedikleri bir süre tablosu vardır, izleyenler bilir. Onun gibi ben de böyle 80-160 koleksiyonu yapacağım zamanla inşallah. Bakalım devam edebilirsem, edemem. Belki hayat yani bu, bir şey olur. Başka planımız olur, bir şeyler olur, araya bir şey girer. Maddi olarak bazen daha pahalı arabalar olur, bazen daha ucuz arabalar olur. Duruma göre, denk gelişe göre. Mesela bundan sonra aklımda dediğim gibi Honda bir araç var. Olmazsa başka modeller de var yani. Denk gelirse öyle olur, denk gelmezse başka türlü olur. Beraber eğleneceğimiz ve öğreneceğimiz herhangi bir araç olduğu sürece alır yaparım, beraber kullanırız. Bana da bazen böyle Japon düşmanı falan filan yazılıyor. Ben anlamadım ki. Yani aklı başında bir insanın bir markayla niye derdi olsun? Ben her zaman Volkswagen'e derim ki abi arabalar ortalama bir araba yani. Kaliteli araba. Her şeyin böyle ortalama halini koyarlar. Yani bunun orijinal hali de öyleydi. Hiç tadı tuzu olmayan bir araba normalde. Bak bu hale geldi. Şu an izleyen birçok insanın kullanmak isteyeceği bir araba haline geldi yani. Neden tercih etmedim bu zamana kadar? Pahalı abi. Hani şu anda da bence de pahalı yani. Şu arabayı bakıyorum ilanlara 1 milyon 50, 1 milyon 100, 1 milyon 150. Bence pahalı. Hani bu pahalı olmasını değiştirmiyor benim bu arabayı almış olmam. Hani ben bu arabayla ilgili bir eleştiri yapıyorsam hala yapıyorum. Bu arabayı diyorum ki orijinal halinden bahsediyorum. Tadı tuzu yok ve pahalı. Evet, tadı tuzu yoktu. Geldi. Pahalı mı? Hala pahalı. Bir de üzerine para harcadım ben bunun. İyice pahalı oldu. Ama sonuç güzel oldu. Hani Honda'da da aynı şekilde Honda modelleri çok sağlamlar. Mekanik olarak çok mükemmeller ama pahalılar. Özellikle Türkiye'de ayrıca pahalılar. Mesela onu da alacağım. Bu eleştirim değişmeyecek. Yani ben bu eleştirim beni markaya düşman yapmıyor yani. Sadece Türkiye'deki durumunun tespiti oluyor. Başka bir şey değil. Ama benim durum tespiti yapmam da bu arabalarla ilgili bir olumsuzluk değil yani. Gördüğünüz gibi aldım. Seveceğim hale getirdim ve severek kullanıyorum. Bir sürede kullanacağım yani. Ondan sonra da piste miste gideceğiz. Arabanın mesela çok eleştirilen kısmı kafadan kaymaydı. Bak düzelttik. Düzelebiliyormuş. Ben bunu da göstermek istiyorum bir yandan. Evet, arabalar birçok eksikleri oluyor arabaların. Standart aldınız, kullanmaya başladınız. Bu arabaların eksikleri olabiliyor. Neden? Çünkü dediğim gibi bu arabaların üretim amacı, mesela bu arabanın orijinalinin üretim amacı kesinlikle sportif bir sürüş bekleyen insanı tatmin etmek değil.
Ne oldu? Şu anda biz o hale getirdik. Şu anda da mesela standart bir kullanıcı buna binse de belki şey diyecek. Araba biraz sert geliyor bana. İşte fazla hızlanıyor. Ne bileyim, belki onunla eleştirirse bu şekilde olacak yani. O yüzden bir modelin herkesi mutlu edebilme gibi bir imkanı çoğu zaman yok. Yani çok özel arabalar olması lazım bunu sağlayabilmesi için. Golf öyle bir özel araba değil. Çünkü bildiğimiz C sınıfı güzel bir hatchback. Biz de onu sizin ve benim seveceğim hale getirdik. Umarım siz de son halini beğenmişsinizdir. Bundan sonra bakalım aşağı gelen yorumlara göre Kom'la rolünü yaparız. 22'sinde pist var gibi görünüyor. 22 Mayıs'ta Körfez pistinde olacağız bu arkadaşla. Bakalım orada nasıl bir süre çıkaracak. Bu bölümden benlik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoları beğeniyorsanız aşağıdan abone ol tuşuna basmanızı rica ediyorum. Bu sayede kanal daha da büyür, daha da ilerler. Ben de size daha güzel şeyler yapabilirim. Bu bana böyle bir imkan sağlar. Sizin de yeni videolar yayınlandığında bildirim almanızı sağlar. Yeni videolar kaçırmazsınız. Şimdilik benden bu kadar. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.